Düzce Lisesi Mezunları Derneği tarafından verilen dilekçe üzerine Düzce 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nin ismi Düzce Lisesi olarak 13 Temmuz 2023 tarihinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kurduğu komisyon tarafından kabul edilmiş, 15 Temmuz ismi ise şehre yakışır şekilde Düzce'nin en büyük okullarından biri olan TOKİ Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'na verilmişti. İlimize 10 Ağustos 2023 tarihinde yayınlanan resmi gazeteyle göreve başlayan Vali Selçuk Aslansa tüm bu kararlar ve onaylar alındıktan sonra sürece dahil olmuştu. Düzce Milli Eğitim Müdürlüğü'ne talep aylar öncesinden iletildiğinde Kırbaç bunun çok doğru bir karar olacağını ve destekleyeceklerini söylemiş. Hatta bu konuda Düzce'yi harekete geçirecek görüşmeleri kendisi bizzat yapmıştı. Düzce Lisesi Mezunlar Derneği'nin aktif hale gelmesi ve isim değişikliği için başvuru yapılmasında da en büyük emek İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç'a aitti. Sosyal medyada başlatılan linç kampanyasıyla Düzce Valisi Selçuk Aslan bu konuda hiçbir dahili olmamasına rağmen hedefe konuldu, istifası istendi. Vali Aslan uzun yıllardır kamu hizmetinde fedakarca çalışmış, milli ve manevi değerlere her zaman sahip çıkmış biri. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nin adının değiştirilmesi sürecinde maruz kaldığı haksız ithamlar kasıtlı olarak çıkarılmış ve sosyal medyada dolaşıma verildiği düşünülüyor. Hiçbir suçu olmamasına rağmen başlayan linç kampanyasından sonra Düzce Valisi Selçuk Aslan'a destek mesajları yağmaya başladı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Tanju Acar, DESOP Başkanı Mustafa Kayıkçı, Belediye Meclis Üyeleri, Siyasi Parti İl ve İlçe Başkanları, Esnaf Kredi Kooperatif Başkanı Ertan Taşlı, Düzce Eğitim Sen Başkanı Hayri Dursun, Düzce Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Postoğlu, Düzceli vatandaşlar başta olmak üzere sosyal medyadan ve basın aracılığıyla mesajlar yayınladılar. Bu sürecin nasıl sonuçlanacağı ise merak konusu olmaya devam ediyor. 2022 yılı verilerine göre açıklanan listede Düzce'de üretimi bulunan Teknorot Otomotiv, Düzce Cam, Çınar Boru, Nobel İlaç, Doğanlar Mobilya, Erciyes Çelik Boru ve Schmidt Pekintaş firmaları yer aldı. 7 firmanın Türkiye'nin en büyük ilk 500 firması arasında yer alması dolayısıyla memnuniyet duyduklarını belirten Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, İş insanları olarak ülkemizin ihracatına ve istihdamına katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Ülkemiz Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sağlayan tüm sanayicilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz ifadelerini kullandı. İlk 500 firma içerisinde yer alan ve Düzce'de üretim yapan 7 firmanın sıralamadaki yerleri ise şu şekilde: Teknorot Otomotiv Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Düzce Cam Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Çınar Boru Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Nobel İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Doğanlar Mobilya Grubu İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Erciyes Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi, Schmidt Pekintaş Güneş Enerji Sistemleri Sanayi Ticaret ve Anonim Şirketi.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, kentin dört bir yanında devam eden projelerin yanı sıra hızla büyüyen şehir yaşam alanlarının doğru kentleşmesi amacıyla yapılan çalışmaların koordinasyonunu vatandaşların talepleri yönünde oluşturmayı sürdürüyor. Birlikte yönetim anlayışıyla hareket eden Başkan Faruk Özlü, bu gaye ile sürdürdüğü mahalle ziyaretlerinde Çiftepınarlar, Terzi Aliler, Şehit Murat Demir ve Şehit Bayram Gökmen mahalleleri sakinleriyle buluştu. Halkın talep ve önerilerini başkan yardımcıları ve ilgili birim müdürlerinin de katıldığı toplantıda dikkatle dinleyen Özlü, sorunların çözümü noktasında hızlı davranılması ve taleplerin giderilmesi konusunda talimat verdi.
Hayırlı akşamlar. Allah hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şimdi aslında bizim muhtar arkadaşlarımız mahallelerdeki sorunları bize iletiyorlar, söylüyorlar. Diyorlar ki bu mahallede şu eksik, bu eksik söylüyorlar. Bizim ekip de bunları çalışıyor. Ne sıkıntınız varsa, ne eksik varsa bize söyleyin. Bizim görevimiz bunları yapmak. Olmuştur. Kaçlar yazıyoruz. Burada kültür müdürleri, arkadaşlar var, başkan yardımcılar var. Gerçekten Türkiye'nin en büyük ya bak geniş olsa tamam ama şey dar. Çok geniş
Düzce'nin yaşayan en eski öğretmeni 99 yaşındaki Mahmut Uçar vefat etti. Arifiye Köy Enstitüsü'nün ilk mezunlarından olan Mahmut Hoca, kendisiyle birlikte mezun olan 8 kişiden hayatta kalan son öğretmendi. 99 yaşında hayata gözlerini yuman Mahmut Uçar, yarım asra yakın eğitimcilik hayatı süresince değişen eğitim sistemlerine, müfredatlara, sonrasında da dijitalleşen nesle tanıklık etti. Uçar, enstitüde aldığı marangozluk eğitiminin yanı sıra yıllarca cilt kalıplama işi de yaptı. Mahmut Uçar'ın cenazesi Hamidiye Mahallesi'ndeki evinden alınarak Konuralp Merkez Camisi'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Konuralp'teki aile mezarlığına defnedildi.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Hayattaki en eski öğretmeni. 1944'te ilk öğretmenliğine burada Konuralp'te başladı. 1977 Temmuz ayında emekli oldu 33 seneden. Arifiye Köy Enstitüsü mezunu. Ya şimdi onun en güzel örneği geçen sene Arifiye kitabını yazan yazar geldi.
Oturuyorlar, konuşuyorlar. Babam bir anlatmaya başladı. Bir anlatmaya başladı. Amca dedi, ben yanlış yazmışım dedi. Baba dedim, abartı falan yok. O zamanları onlar çok yaşayarak öğrenmişler her şeyi. Yani 1941'de mi 40'ta mı ne girmiş? Türkiye'nin o döneminden ama eğitime önem veren bir nesil olarak onlar yetişmişler. Ve onun emsallerinden rahmetli yine eniştem Necdet Varol, Atatürk İlkokulu baş öğretmeni. Bunlar değerli öğretmenler. Şimdi de öğretmenlerimiz değerli ama eskiler her şeyle. Ve inanın dün akşam saat 4'e kadar yani yine bir şeyler öğretmek için veya bir şeyleri bilgilendirmekle mükellefmiş kendini hissederek bir şeyler öğretmeye çalışıyordu. Yani bir insan 98 yaşına geldikten sonra bıkar. Onda öyle bir huy yoktu. Onun şu anda belki de ölümünün en büyük etkenlerinden biri kitap okuyamamakta. Gözleri son dönemlerde yaşlılıktan dolayı sıkıntı yarattığı için gazete okuyamamakta. Yani bunu çok iyi yaşayan bir insandı.
Düzce Valiliği Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre sağanak yağış uyarısında bulundu. Yapılan uyarıda ilimizde halen devam eden sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların bu gece saatlerinden itibaren kuvvetli olması beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Yağışlar 29 Eylül 2023 saat gece yarısı 12 ile aynı gün sabah saat 9 saatleri arasında yaşanacak. Yüksek Seçim Kurulu 31 Mart 2024'te yapılacak mahalli idareler genel seçimi için 1 Ekim itibariyle seçmen listelerini Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden alacak. Bu nedenle seçmenlerin oy verme günü bulunacakları yerde oy kullanabilmek için adres değişikliklerini e-Devlet uygulamasından veya nüfus müdürlüklerinden 1 Ekim'e kadar yapması gerekiyor. Ancak YSK 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenenler için kolaylık sağlayacak. Bu durumdaki seçmenlerin daha rahat oy kullanabilmesi için milletvekili genel seçimindeki gibi yeni tedbirler alınacak, deprem bölgesindeki seçmenlerin rahatça adres taşıma işlemlerini gerçekleştirmesi sağlanacak. Mahalli idareler ve mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun seçim dönemi başlıklı 8. maddesi, mahalli idareler seçimleri 5 yılda bir yapılır. Her seçim döneminin 5. yılındaki 1 Ocak günü seçimin başlangıç tarihidir. Aynı yılın Mart ayının son pazar günü oy verme günüdür hükmünü içeriyor. Bu nedenle 31 Mart 2024 pazar günü yapılacak mahalli idareler seçimi için seçim takvimi 1 Ocak'ta başlayacak. Düzce Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkanlığı bünyesinde bulunan mobil kanser tarama aracı ilçelerde ve köylerde gezici olarak hizmet vermeye başladı. Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'na bağlı Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi biriminde görevli personeller Gölyaka ilçesinde mobil kanser tarama aracıyla sağlık taraması yaptı. Düzceliler bir sağlık kuruluşuna başvurmadan mahallesinde, köyünde mobil kanser tarama tırı ile kanser taramasını yaptırabilecek. Mobil kanser tarama aracında mamografi çekimi, HPV taraması ve GGK testi uygulanacak. Kaza Cami Kebir Mahallesi 659. Bulvar üzerinde meydana geldi. Asar Deresi istikametine ters yönde ilerleyen 13 yaşındaki Saffet Y idaresindeki elektrikli bisiklet, karşı istikametten gelen Muhammed Özer idaresindeki 81 ADD 847 plakalı motosiklete çarptı. Kazada her iki araç sürücüsü de yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Kaza dün öğle saatlerinde Burdur'un Çavdır ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Seda Aslan idaresindeki otomobille Ali A kontrolündeki minibüs kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle minibüs yoldan çıkarak şarampole düştü. Biri ağır, toplam 5 kişinin yaralandığı kaza bölgesine çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Durumu ağır olan Burdur Devlet Hastanesi'ne sevk edilen Seda Aslan, burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öte yandan genç çiftin 16 Eylül tarihinde Sakarya'nın Serdivan ilçesinde bulunan bir düğün salonunda dünya evine girdikleri öğrenildi. Planladıkları balayı için yola çıkan çiçeği burnundaki çiftten geriye düğünde çekildikleri mutluluk pozları kaldı. Hayatını kaybeden Seda Aslan, Hendek Yeşilvadi Mahallesi Merkez Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Sizlerden razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Rabbimizin buyurduğu gibi her nefis, vakti, saat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Bizlere de iman selametiyle bu dünya hayatını bitirmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman vefat ettiğinde bir görevlerden bir tanesi de kulluk görevi, Müslümanlık görevi helallik ve şahitlikte bulunmaktır. Bu maksatla Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Hatun kişi niyetine uyun hazırda bulunan cemaatin imamına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kaza gece saatlerinde Köprücüler Köyü yolu üzerinde bulunan Büyüksu Deresi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Köprücüler Köyü yolu üzerinde seyreden sürücüsünün adı henüz tespit edilemeyen 34 GDT 361 plakalı pikap sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonrasında Büyüksu Deresi'ne uçtu. Araçta bulunan Murat Sınmaz hayatını kaybederken Ebu Bekir Çalışkan, Furkan Bülbül ve Serhan Aslandoğdu yaralandı. Çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Araçta yaralı halde bulunan Ebu Bekir Çalışkan ve Furkan Bülbül kendi imkanlarıyla pikaptan çıktı. Serhan Aslandoğdu sağlık ve itfaiye ekiplerince araçtan çıkartıldı. Murat Sınmaz'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Meydana gelen kazada pikap hurdaya dönerken kazada yaralanan 3 kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kentte bulunan çeşitli hastanelere kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Olay 25 Eylül Pazartesi günü meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ailesiyle birlikte Serdivan İstiklal Mahallesi'nde ikamet eden 17 yaşındaki Açelya Yıldırım dershaneye gidiyorum diyerek evden çıktı. Dershane çıkış saatinden sonra kızlarına bir türlü ulaşamayan ailesi paniğe kapıldı. Genç kıza ait içerisinde telefonunun da bulunduğu çanta ise Kocaeli'nin Kandıra ilçesindeki pembe kayalıklarda bulundu. Ailenin durumu haber vermesi üzerine polis ve jandarma ekipleri konuya ilişkin inceleme başlattı. Gencin çantasının bulunduğu yerde de inceleme yapan ekipler herhangi bir bulguya rastlayamadı. Acılı anne ve baba ise 4 gündür kayıp olan kızlarının bulunmasını istiyor. Öte yandan 17 yaşındaki Açelya Yıldırım'dan geriye çantasının bulunduğu pembe kayalıklarda ağlarken çektiği öne sürülen video kaldı. Kızından kalan eşya ve fotoğraflarıyla teselli bulan gözü yaşlı anne bir an önce kızına kavuşmak istiyor.
Ne olursa olsun ya. Ben kızımı bulunmasını istiyorum. Kızımdan kalan çantası, cüzdanı.
Kızımdan kalan çanta son hali. İçinde kulaklığı, eşyaları içinde. Ben kızımın bulunmasını istiyorum. Çok üzgünüm. Bulunmasını istiyorum. Sabah çıktı, dershaneye gitti. Dershane çıkışı saat 4.30'dan sonra kayıp. Bir daha da haber alamadık. Sürekli aradık. Telefon açık, internet açık ve kendisine ulaşamadık. En sonunda çantasını bulduk, bulmuşlar. Arayınca ulaştılar bize. Pembe kayalıkların orada, çanta boş şeyde orada duruyormuş tek başına. Telefon içini bulmuşlar. Oradan bize ulaştılar. Şu anda şüphelendiğimiz pek bir şey yok. Yani kimin ne yaptığını kimseye bir şey diyemiyorum yani. Hayır, hiçbir öyle bir şey olmamıştı. İlk defa oldu. Açelacığım, lütfen gel. Seni seviyoruz. Ne olursa olsun. Kabulümsün. Ne olursun gel. Özledik seni. Yalvarıyorum sana, gel.
Bize bir bilgi doğru dürüst alamadık. Biz kendi çabamızla bizi <clears throat> Kandıra muhtarı telefon etti böyle böyle diye. Gittik oraya. <clears throat> Jandarmaya şey yaptık. Jandarmadan çantayı aldık. Onlar baktılar, şey yaptılar. Arıyorlar. Ama biz kızımızın bulunmasını istiyoruz. Ne olursa olsun yani. Bir an önce bulunmasını istiyoruz. Kızımız nasıl bir şen, şafak, özgüvenli iyi bir kızdı yani bizim gözümüzde. Hayatında şey, 3 gün geçti abi. 3 gün. Bir an önce bulunmasını istiyoruz yani. Çanta kaldı, kitapları kaldı, işte telefonu. Hani üstünde bir şey olsa illa ki çabuk bulunacaktı bu. Telefonu falan üstünde olsa şimdiye kadar çıkardı bu. Hiçbir şey yok üstünde. Aç mıdır, susuz mudur? Ben işteydim, eşim de işe giderken onları kaldırıyorlar diye böyle böyle. Herkes bir okula gidiyor, bir dershaneye gidiyor. İkisi okuyordu yani. Hani herhangi bir şüphe, endişe, hiçbir şey yoktu. Kızım ne olursa olsun sen geri dön, gerisine karışma. Ben senin arkandayım kızım. Ne olursa olsun, ne şey, yeter ki sağlam ol yani. Yeter ki ulaş yani bize.
Ankara'da bir toplantıya katılmak için yola çıkan iş adamı Mehmet Zeki Ediz, otoyolun Akyazı gişeleri girişinde elinde bastonuyla duran ve su satan yaşlı adama denk geldi. Su almak için otomobiliyle geri gelen Ediz, yaşlı adamın yanında bulunan 10 şişe suyu almak istedi.
Yaşlı adamın 2000 liraya soba aldığını ve 1000 lira borcunun kaldığını öğrenen Ediz konuya duyarsız kalmadı. Amcadan suları alan iş adamı 1000 lirayı kendisine verdi. Yaşlı amcayla diyaloğunu da kayıt altına alan Ediz'in sosyal medyada paylaşılan videosu büyük ilgi gördü. Duygulanan yaşlı adamın adeta çocuklar gibi sevindiği anlarsa görülmeye değerdi.
Getir bakayım.
Anam, anam,
Hadi getir bakayım.
anam, anam.
Getir getir hadi bakayım.
Ya Allah sana vermiş, sen de bana vereceksin ama
Hadi getir.
yeter mi?
Getir amca.
Biraz ekmek kazanayım ya.
Tamam getir, fark etmez. Ben de onları içeceğim zaten. Hadi getir bakayım.
Allah'ım bu abime verdikçe ver.
Hadi ver. Getir bakayım.
Allah hocaya tarla gücü göster.
Kaç tane suyun var amca onda? 3, 6, 7, 8, 10 tane su verdin bana değil mi? 1000 liram borcum vardı.
Ha, var da ben oh sağlık.
Şimdi sen bana 13 tane su mu verdin?
Yeter. Hiç para verme. Hiç para.
Al amca. Al al. Al.
Anamın babamın canı için.
Al amca.
Bunu hak etmedim ben.
Hak ediyorsun sen onu al. Seni karşıma Allah çıkardı. Tamam.
Kaç mı?
Orada 1000 lira var, sobayı ödersin.
Var Allah. Allah var.
<laughs> Hadi kendine iyi bak amca. Hadi öpüyorum seni.
Tamam. Ne işte?
Keşke yani işte o her şey anlık oldu. Yani ben inip alsaymışım keşke suları. Ben gerçekten izledikten sonra üzüldüm. Evet.
Kaç tane suyun var amca onda?
Ne kadar çok seviniyor görüyor musun?
3, 6, 7, 8, 10 tane su verdin bana değil mi?
Allah kimseyi sahipsiz bırakmasın ya. Zor bir durum gerçekten. Çaresiz bırakmasın. Evet.
Benim o olayın gerçekleştiği gün Ankara'da bir toplantım vardı. Gişelerdeydim. Hatta biraz amcayı geçtim. Baktım ki yaşlı, elinde bastonu var. Açıkçası üzüldüm. Tekrar geri geri geldim. Yanaştım amcaya. Böyle amcayı ne bileyim yani böyle bana çok sıcakkanlı geldi. Ben de dedim ki amcaya, camı indirdim zaten o kendisi geldi. Direkt bana dediği şey, ya benim soba aldım dedi. Sobaya biraz borcum var dedi. Hatta 1000 lirasını ödedim, 1000 lirası kaldı dedi. Üzüldüm amcaya. Ben de çektim onu videoya.
Çocuklarıma göstermek istedim aslında. Yani şu anlamda diyecektim ki mesela sizin her şeyiniz var ama en azından bu görüntüyü izleyin, hayatın ne kadar zor olduğunu bilin diye. Sonra benim bir arkadaşım vardı. Videoyu benden istedi. Durumu ben ona izah ettim. Sonrasında sanırım o da bir yerlerde paylaşmış. Olay buraya kadar geldi. Amcanın bir koli suyu vardı. İki tane su verdi ilk başta bana. Sonra ben dedim ki amca tamamını getir. Amcanın o sevincini gördükten sonra aslında daha çok üzüldüm. Çünkü ya 1000 lira bir para değil ama amcanın demek ki çok ihtiyacı varmış ki bu durumda ben hatta keşke daha fazla da o zaman üstümde olsaydı ben daha fazla verirdim amcaya. Üstümde olanı verdim açıkçası. Sosyal medyada sanırım bu paylaşılmış. Yani çok olumlu yorumlar da var ama bir o kadar da olumsuz yorumlar da var. Yani dedikleri şey, neden sen inip gidip o suları alamadın? Ya her şey bir anda gelişti. Aslında ben o yapıda bir insan değilim. Tabii ki gidip almam gerekiyordu. Kötü yorumlar yapan da var. Ben onu yani paylaşmak için aslında almadım. Ben paylaşmadım da. Bunu yapan benim arkadaşlarım. Ama iyi ki de paylaşmışlar. En azından belki teşvik amaçlı da olur. En azından bir şeylerin kıymeti bilinsin diye paylaşmasından yana sorun görmüyorum. Lütfen büyüklerimize saygılı olalım. Büyüklerimizi sevelim. Yani iyilikten hiçbir zaman zarar gelmez. Olabildiğince her türlü insana iyilik yapalım.
Allah sana vermiş, sen de bana ver gel ama.
Ne insanlar var görüyor musun kardeşim?
Ne güzel işte. Çok güzel bir iyilik yaptı.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Düzce Cam Düzce Spor bu hafta sonu kendi evinde oynayacağı Arnavutköy Belediyespor maçının hazırlıklarını Teknik Direktör Adnan Şentürk yönetiminde sürdürüyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de akşam yapılan antrenmanı izleyerek futbolcular ve teknik heyetle bir araya geldi. Faruk Özlü, futbolcuların ağızlarını tatlandırarak elleriyle baklava ikram etti. Başkan Özlü, şehrimizin spordaki yegane temsilcisi Düzce Spor'umuzun kıymetli futbolcuları ve teknik heyetini antrenmanlarında ziyaret ettik. Şampiyonluk onu en çok isteyenin olacak. Çalışmaya devam çocuklar ifadelerini kullandı. Düzce Belediyesi Kültür Müdürlüğü çatısı altında çocukların gelişimi noktasında önemli bir misyonu yerine getiren Çocuk Üniversitesi, atölye eğitimlerinin dışında sosyal farkındalık çalışmaları doğrultusunda öğrencileri şehirle bütünleştirici aktiviteler düzenliyor. Son olarak Düzce Cam Düzce Spor'u Şıralık'ta bulunan tesislerini ziyaret eden Çocuk Üniversitesi öğrencileri antrenman yapan futbolculara moral ziyareti gerçekleştirdi. Sporcularla tanışan çocuklar antrenmana katılarak keyifli dakikalar geçirirken futbol topuyla olan hünerlerini de sergilemeyi ihmal etmedi. Futbolculara ve teknik ekibe tatlı ikramında da bulunan öğrenciler Düzce Spor Müzesi'ni de gezerek takımın tarihi hakkında bilgilendirildiler. Ziyaret toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.